Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Geçen cumartesi günü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam video çektim. Videomla birlikte de güzel bir izlenme oldu. İzlenmeyle birlikte de çok fazla yorum ve mesaj geldi. Arkadaşlar, diğer videolarımda cep telefon numaramı paylaşmıştım. Saç ekimi yaptırmayan dostlarım için bilgi paylaşımı açısından bir telefon numarası bırakmıştım. Çünkü diğer saç ekimi yaptırmış dostlarımız da arkadaşlar, YouTube'a attım. Yani abartmıyorum, 100 tane mesaj geliyor. Abi nasıl olmuş, abi nasıl olmuş, abi şöyle değerlendir, abi böyle değerlendir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın ben saç ekim merkezi değilim. Lütfen saçınızla yaşamış olduğunuz olumsuz veya gidişatla alakalı şeyleri yaptırdığınız yerle görüşün arkadaşlar. Ben yaptırmayan dostlarımıza yol göstermek amacıyla videolar çekiyorum. Ve sevgili dostlar, telefon numarası bırakmıştım. Telefon numaramla da birlikte çok fazla Türkiye'nin ve Avrupa'nın bazı yerlerinden insanlar cep telefonu WhatsApp'tan ulaşıyorlar. Ama dikkat ettiğim bir şey var. Bana ulaşan kişilerin %80'i de kanalıma abone olmayan kişiler. Arkadaşlar sizlerden hiçbir beklentim yok. Sadece bana destek olmak amaçlı abone olmanızı ve kanalıma like atmanızı istiyorum. Güzel yorum yapmanızı istiyorum. Sizlerden başka bir beklentim yok. Saçını ektirmemiş dostlarıma da tekrardan söylüyorum. Doğru yer, tekrar söylüyorum. Bakın doğru yer ve doğru ekip. Türkiye'nin ve Avrupa'nın çoğu yerinden yazıyorsunuz. Keşke dediğin yerde yaptırsaydık. Keşke şöyle yapsaydık. Keşke böyle yapsaydık. Arkadaşlar keşkeler bir anlam ifade etmiyor. Tekrardan söylüyorum. Doğru yer ve doğru ekip. Ucuz yapıyor diye değil arkadaşlar. İşi hakkıyla yapan yerlerle saçınızı ektirin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize benim gibi güzel bir sonuç nasip etsin Allah'ım diye.